Ekonomi berbat.
Neden abla bu hallerdeyiz peki?
Vallahi onu bilemiyorum. Başımızdaki olanlara soracaksınız.
Oy verdim başımızdakine.
Ben vermedim.
Neden ablam?
Vermem, ben niye vereyim?
Peki kime oy vereceğiz? Kim düzeltir abla?
Vallahi şu an daha karar veremedim. Daha kararımı veremedim.
Yok mu aklında bir isim?
Yok, şu an daha kafamı kurcalıyorum.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Bilemeyeceğim vallahi. Rabbim sonumuzu hayır etsin.
Amin abla. Geçinebiliyor muyuz?
Çok şükür.
Şükrediyoruz abla diyorsun. Sıkıntı var mı peki? Sıkıntı var mı?
Allah bundan aşağı etmesin.
Amin.
Bundan Allah ne yapmasın?
Allah bundan aşağı etmesin.
Bundan aşağısı var mı abla daha?
Aşağısı çok.
Ne var abla?
Oo.
Ne olabilir abla daha aşağısı ne olabilir mesela?
Yok.
Peki kime oy vereceğiz abla onu söylesek?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz.
Nelerini seviyoruz abla daha çok?
Tayyip bizim babamız, babamız.
Tayyip, evet. Tayyip Erdoğan bizim babamız.
Her şeyi onda gördük.
Seviyoruz.
Baba gibi seviyoruz diyoruz.
Evet.
Ne babalarını gördük en çok?
İnsanlığını, dürüstlüğünü.
Hangi insanlık?
Nasıl hangi insan?
Ne bakımdan dürüst mesela?
Dürüst. Evet, geçim. Her şeyde.
Tayyip'i.
Evet, her şeyde Tayyip Erdoğan birinci.
Ne konuda?
İnşallah da o kazanır.
Allah vere kazana et 300 bin lira ola senden ben az.
Tayyip Erdoğan kazanır.
He, benden sen gebereceğiz.
Hiç kimse girmez.
Kime ne olacak?
Abi bu dünyada baki değiliz.
Tayyip.
Er geç gideceğiz. O gelse de gideceğiz, başkası gelse de gideceğiz.
Öyle mi? Ha, demek sizin biraz şeyiniz kurudur galiba.
Tayyip Erdoğan'dan iyisi gelecek mi?
Tabi tabi. Tayyip gelsin.
Türkiye'ye.
Allah vere Tayyip gelsin. Yok. Et de 300 bin lira olsun. Ekmek de 10 lira olsun. Siz de böyle caddede gezin.
Ben kendimi bildim bileli ben Tayyip Erdoğancıyım.
Ver gene ver. Git Tayyip'e ver. He. Git.
Sen kendi ağzından dedi az önce Tayyip'e Tayyip'e değil. Sen Tayyipçi değil misin?
İroni yaptı abla.
Ne?
Sen Tayyipçi değil misin?
Ben Tayyip'i hayatta görmem. Tayyip'in neyine olacağım ben? Ne Tayyipçi olacağım ben? Millet acından geberiyor Tayyip. Ayıp ayıp. O konuyu toplumda konuşmayın. Sizi azarlarlar. Bak millet acından geberiyor. Bak bak. Hepsi. Azarlarlar. Haksız azarlarlar. Gidin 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 hadi. Siz Tayyip'in adamısınız. Gidin Allah sizi rast gelsin hadi.
Nasıl abi ekonomi nasıl abi?
Hadi. Efendim.
Ekonomi nasıl abi? Geçinebiliyor mu vatandaş?
Ya ekonomiyi görmüyor musun ya? İşte öyle böyleler Tayyip'ten 3 kilo bulgur alan adamlar işte.
Tayyip bizim babamız diyor.
Babamız diyor, doğru diyor, babalarıdır. <laughs> Ya ben ne diyeyim ya? Ya ne diyeyim ben ona?
Başkanlık sistemi ne için var? Başkanlık sistemi yani Türkiye'yi yönetmek için değil mi? E sen ülkeyi batıracağına yönelsene. Yabancısı geliyor, biz şu an ülke şey olarak buradayız hani.
O ben sana bir çok samimi söyleyeyim.
İşten ziyade de Türkiye'nin
Bak, o kadınlar var ya, ya kapat. Ben burada 20 senedir burada hepsini tanıyorum. Ha, anla.
Teşekkür ederim abi.
Ha, oldu mu?
Abi sadece diyeceğim şu. Kimse Tayyip'e vermesin gerçekten. O millet Tayyip'e verdiği zaman bu Türkiye'nin hali farklı olacak. Ekonomi olsun, farklı fiyatlar olsun. Herkesin hali başka olur yani.
Bir değişim şart mı sence?
Tabii ya değişim şart ya. Her zaman olacak değil ya. Yani bu milletin hali ne olacak? Kimse bu milleti düşünmüyor ki. Bu milleti düşünen biri çıksın gene onu verirler. Ama kimseye çıkmıyor yani. Hep Erdoğan, hep Erdoğan nereye kadar?
Peki sen kime oyunu vereceksin 2023'te?
Ben Selahattin Demirtaş'a vereceğim baba. Ben her zaman Selahattin Demirtaş'ıyım. Ona vereceğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Abi bitmişiz. Ne ekonomiden bahsediyor, kurban olayım ya.
Neden bu haldeyiz peki? Neden bitmişiz?
Abi görmüyor musun? Ekmek bile olmuş hani 6 lira artık, insanlar nasıl geçinsin?
Sen önünü görebiliyor musun bir genç olarak?
Yok abi benim bak hedeflerim var ama abi yıl geçtikçe bir tık daha geri gidiyoruz. Bir tık daha.
Zorlaşıyor.
Tabii abi ya, imkansız yani bu ülkeden var ya. Hani bilmiyorum yani yapamıyoruz abi ya.
Gençler umudunu kaybetti mi ülkeden?
<laughs> Vallahi ben abi yavaştan kaybediyorum sanki ya.
Ciddi misin?
Ciddi söylüyorum sana.
Peki Avrupa vize verse gel dese gider misin?
Zaten onun peşindeyim abi.
Ciddi misin?
Vallahi bu hafta bakalım inşallah şeyimiz gelecek, pasaportumuz gelecek ondan sonra. Benim mesleğim var yine abi. Hani ben her türlü geçinirim. Kendimi sağlarım. Ama asgari ücret çalışan insanlara ben açıyorum. Nasıl yani 3 tane çocuğa nasıl bakabilirsin abi? Yap diyorsun çocuk ama vermiyorsun kardeşim, nasıl yapsın adamlar? 8 bin lira veriyorsun, 5 bin lira kira veriyor adam. Abi daha vermeden alıyorsun sen, hani kepçeyle veriyor, kaşıkçayla. Kaşıkla alıyor yani. Sen düşün yani abi.
Peki nasıl düzelecek? Çare nedir?
Abi ben sana bir şey diyorum, çaresi yok. Vallahi çaresi yok.
Bir değişim şart mı sence 2023'te?
Kesinlikle şart abi.
Emekli miyiz abi?
Emekliyim, Allah'a şükür olsun.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
7 bin lira maaş ediyorum Allah'ım.
O maşallah 7.000 lira.
Yeter.
Peki ne kadar kira veriyorsun?
Bir karı bir kira mara vermiyorum. Bir karı bir kocayım.
Kira vermiyorsun.
Bana paşa paşa yetiyor.
Peki kira veren 7.000 lira alan geçinebilir mi abi? 6.000 lira da kira verse.
7-6 bin lira alanla geçinemez. Bir de çocuk okutuyorsa geçinemez.
Peki neden geçinemiyor abi? Elimizi vicdanımıza koyalım bir düşünelim.
Yani şimdi gelen iyi mi olacak? Gelen fazla mı verecek?
Belki ama denedik mi abi? Belki gelen enflasyonu düşürür.
Biz onları gördük.
Fazla vermesi önemli değil.
Hayır, ben 63 yaşındayım.
Enflasyonu düşürmesi önemli.
Bunlar yine yaparsa bu yapar. Başkası yapmaz.
Bu hale getiren kim abi?
Nasıl yaptıysa öyle geri getirecek.
Niye getiremiyor peki abi?
Gelen getirecek mi?
Gelen getireceğim diyor. Güven getireceğim diyor.
Ya ben hiç duymadım, o kadar dinliyorum. Ne gelen getirdiğini duydum, ne de yaptıracağım dediğini duydum. İşleri güçleri hükümeti yıkma devirim başka bir şey değil.
Başka bir şey.
Tabii başka bir şey.
Muhalefetin amacı bu zaten abi. Hükümeti devirmektir.
Amacım varsa bir de olan şey olur diyeceksin.
Yani muhalefet onun için muhalefettir.
İyi değil. Muhalefetse benim muhalefet, ben öyle bir muhalefet görmedim ben.
Böyle bir muhalefet kabul etmiyorsun.
Tabii yok etmiyorum, öyle olmaz zaten.
Niye daha öncesinde Erdoğan da Ecevit için bir simit bir ayranı reva mı görüyorsunuz diyordu.
Olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Ben 63 yaşındayım. Ben 63 yaşındayım.
Bak diyorum ki abi Erdoğan da Ecevit için diyordu ki muhalefet oluyordu.
Ben 63 yaşındayım.
Diyordu ki bir simit bir ayrana muhtaç ettiler vatandaşı.
Bunlardan altılı kazık yere girmez. Altılı kazıktan bir şey olmaz. Gerçi bunlar Amerika'ya, İsrail'e dayanmayacak işler. Ama bir şey olmaz.
Ama nasıl gözlemliyoruz? Geçinebiliyor muyuz? Sıkıntımız var mı?
Vallahi ekonomi bildiğin gibi geçinmek zor. Ekonomi Almış başını gidiyor kardeş.
Nasıl düzeleceğiz abi peki?
Vallahi nasıl düzeleceğimiz Allah'a kalmış bir şey. Düzelecek diye bir şey yok.
Peki kime oy vereceğiz abi 2023'te? Kim düzeltebilir? Var mı aklında bir isim?
Vallahi hiç de aklımda bir isim yoktur. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bir değişim şart mı abi?
Tabii ki şahittir.
Öncesinde bu hükümete oy verdin mi abi peki?
Yok baba, hiç vermedim.
Aklında bir isim yok mu abi oy verebileceğin? Cumhurbaşkanı adayın olabilecek.
Vallahi ekmeğimiz için, geleceğimiz için hangisi hayırlıysa Cenab-ı Allah onu hayırlı kılsın baba. Bir şey diyeceğim yok.
Teşekkür ederim abi. Çok ekonomiyi soruyoruz. Nasıl gözlemliyoruz? Problem var mı?
Ekonomi mi? Ekonomi soruyorsun, ekonomi nasıl? Bugün bu ülkede 12 yaşında bir genç kardeşimiz ekonomiyi konuşuyor ya. Bu ekonomiden daha ne bekliyorsun? 12 yaşında bir genç kardeşimiz bugün ülkenin ekonomisini konuşuyor ya. Yani batmış bir ekonomi.
Neden bu hallerde sizce?
Baştakiler
Oy verdik maçtakilere daha öncesinde.
hiç vermedim.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare nedir? Kim düzeltebilir?
Vallahi çare düzeltecek şöyle söyleyeyim yani biraz zor ama zor gerçekten, bitmiş bir ülkeyi kalkındırmak yani çok zor bir şey. Hani küçük bir kapalı kutu değil ki düzeltesin. Çok büyük bir ülke şu anda Türkiye yani. Batmış bir ülke yani. Tamamıyla batmış yani. Hani sorduğunuz zaman bakıyorsunuz ki soruyorsunuz işte AK Parti çok iyi. AK Parti çok iyi. Yani bizim insanlarımızda şu var. Küçücük bir çerçeveden bakıyorlar. Biraz çerçeveyi genişletseler. Şöyle bir bakın insanların suratlarında, insanların yüzlerinde hep böyle bir karamsar bir ifade var. Hep bir karamsar ifade var. Yarınım ne olacak acaba? Yarını ne yapabileceğim? Yani kısacası şunu söylüyorum. 12 yaşında bir çocuk bugün bu ülkenin ekonomisini konuşuyorsa bu ülke bitmiş usta. Gerçekten bitmiş yani. Yukarıdakiler keyfi kahya, sıkıntı yok. İstediği gibi insanlarla oynayabiliyorlar şu anda. Ama bir bakın ya insanlara bakın, şu çevremizdeki insanlara bir bakın ya, hepsinin suratlarında böyle bir hüzüntü var ya. Her şey başını almış gitmiş. Bugün 1000 TL'ye bir pazara gidiyorsun, 3-4 tane 5 tane poşetle dönüyorsun. Veya 500 alamayan da var. Daha diyecek başka bir şeyim yok yani. Bitmiş bir ülkeyiz yani.
Kime oy vereceğiz 2023'te? Var mı aklımıza bir isim?
Vallahi aklımızdaki isim yani şöyle söyleyeyim yani onu da bilmiyorum kime vereceğiz. Hepsi birbirinden beter mi diyeyim artık yani, biri var mı yok mu yani. Şimdi altılı masa kurmuşlar ama altılı masa neye hizmet edecek ben onu da anlamıyorum. Altılı masa. Şu an zaten devlet büyükleri de yani seçim yaklaşıyor, hepsi birbirinin şu an kuyusunu kazıyorlar. Hepsinin kuyusu yani birbirinin kuyusunu kazıyor. Hani kim öne çıkarım, kim altta kalır? Meral Akşener zaten şu anda o altılı masada herkesi kukla gibi kullanıyor istediği gibi. Ama Kılıçdaroğlu'na da şunu söyleyeyim. Bir kabuğundan çıksa, şöyle gerçekten ciddi bir anlamda siyaseti yapsa gerçekten yani gelecek bir liderdir aslında. Çok güzel mantıklı şeyler düşünüyor ama önünü kesiyorlar yani. Ama Allah sonumuzu hayra versin diyelim. Ben
Teşekkür ederim abi.